Aynen öyle, artık burada sabit. Vatandaş getirecek. Parasını alacak.
Bugün katık otobüsümüzün birinci haftası doldu. Çok yeni bir proje olmasına rağmen bir haftada çok güzel bir ilgiyle karşılaştık. Vatandaşın tepkisi çok güzel bu yönde. Aslında herkesin beklediği bir projeymiş. Birinci haftanın sonunda 22 litre bitkisel atık yağ, 831 kilo kağıt, 131 kilo plastik, 159 kilo cam, 90 kilo metal ve 300 gram atık pil topladık. Ambalaj atıklarının ve bitkisel atık yağın ücretlerini vatandaşa direkt getirdiklerinde tartarak ödüyoruz. Rakamlarımız birinci haftaya göre çok güzel ama bu rakamların daha da artacağına inanıyoruz. Durak sayısını ilerleyen günlerde arttıracağız. Vatandaşın talebine göre biraz daha yönlendireceğiz. Bu ilk hafta biraz daha deneme süreci gibi geçti. Cam, kağıt, metal, karton, plastik ve bitkisel atık yağlar, geri dönüşüm mümkün olan atıklar. Bunları topladığımızda vatandaşa ederi kadar bir ücret ödüyoruz. Ama bunların yanı sıra çevreye zararı bulunan atık piller, atık ilaçlar, elektrikli ve elektronik atıklar, bunları da aynı şekilde vatandaşlarımız getirip katık otobüsüne teslim edebilirler ve çevrenin korunmasına da aynı zamanda katkıda bulunabilirler. Atakumluları bu projeye destek olmaya bekliyoruz.